Portalheads kanalından herkese merhaba. Bugün size The Legend of Zelda Breath of the Wild kurulumunu göstereceğim bilgisayar için. bir nokta on on beş nokta on sürümü için e, Cemu kuracağız. Yanında da klavye ve ma-, ve mouse'u birlikte kullanabilmemiz için Vjoy Device'ı kullanacağız. E, hemen nasıl yapıldığına geçelim. İlk başta Vjoy Device'ı size verdim bunların linklerini zaten şu an videonun altına ulaşabilirsiniz. E, Drive'dan indir-, indirmeniz için link koydum. İlk, ilk başta Vjoy Setup Exe açıyoruz. Şifre bir iki üç dört beş. Açtıktan sonra açılıyor. Bunu kuruyoruz. Next, next, next. Ku-, kuruldu. Sonra buradan bunu dışarı çıkartıp şu dosyayı, verdiğim dosyayı yine şifre bir iki üç dört beş çıkartıyoruz dışarıya. Bu burada dursun. Bununla işimiz kalmadı artık. Bunu şu-, şuraya koyalım. Buraya config, Configure Vjoy diye bir seçenek gelmiş olması lazım. Bunu açıyoruz. Gelmediyse buradan aratıp da ya-, ulaşabilirsiniz. Buradan göstereyim. Hemen geldi. Aç derseniz çalışır. Buradan bunu birincisini yirmi beş bir ay- olarak ayarlayıp Apply tuşuna basıyoruz. Sonra bununla işimiz bitti. Kapatabiliriz artık bunu. İkinci olarak Zelda Breath of the Wild dosyasını açıyoruz. Bunu da size verdim. Bunu dışarı çıkart, dışarı çıkartmayın veya hani size kalmış bir şey. Çıkartırsanız bozulabiliyor. Hep sıfır dosyasında kalması daha iyi. Setup nokta exe'yi açıp şifre yine bir iki üç dört beş. Bunun da linki aşağıda. Açıyoruz. Bu açılsın, ben geri döneceğim. Geri döndüm. Şimdi bu setup nokta exe evet dedikten sonra bur-, burada en İngilizce olarak ayarlıyoruz. OK diyoruz. Bu burada şu sesi kapatayım. Heh. Burada bunu kurulma ekranına geldik. Bu, e, neydi onun adı? FitGirl Repacks'in hazırladığı bir, bir repack dosyası. Basıyoruz. Ben içinde virüs var mı diye baktım. Virüs yok. Yani güvenebilirsiniz. Bunu nereye kuracaksanız C, C diskine veya D diskine kurabilirsiniz. Şöyle ben C, C diskini kuracağım. Daha hızlı açılması için C diskini kurmanızı tavsiye ederim. Hani ama C diskiniz küçükse D diskine de kurabilirsiniz. Buradan İtalyanca, Fr-, Fransızca falan hepsini kaldırın. Gerek yok onlara. İngilizce kalsın sadece. Ee, Direct, DirectX'i güncellesin. Bilgisayarınız altmış dört bit ise x altmış dört, bilgisayarınız otuz iki bit ise x seksen altıyı kurun. Ama tabi altmış dört bit bilgisayarlar için daha iyi uyumlu olduğu için altmış dört biti işaretleyin. Ve, e, işlemcinizin, işlemcinizin A M D olmasına dikkat edin. A-, A M D olunca daha iyi verim verir. sekiz gigabayt, e, RAM'e ihtiyacı vardır. En az üç gigabayt ekran kartı gerekir. Onu belirteyim. Install diyoruz. Burada internetten on dört megabaytlık bir dosya indiriyor. Bu iniyor şu anda.
Şu anda bu e, diskinizin hızına göre değişir. Bende on altı dakika sürecek. Hatta daha hızlı. on dakika veya daha hızlı. Sizde kırk dakikaya kadar çıkabilir. Bu beklerseniz kendisi inecektir. Hani sorun etmeyin. Bırakın bir yere, o bir şey sormuyor zaten. Ben şimdi kapatacağım. O dokuz dakika geçtikten sonra yeniden geleceğim. Evet, geri geldim. Şu bitmek üzere şu an. Bitiyor. iki saniye falan kaldı. Tabii. İnan, inandık mı? İnandık ha. Şimdi bunları yükseltecek. Finish dediğimizde bunları kontrol edecek bir kırk üç bin tane dosyayı. Onları kontrol etsin, ben bir daha geleceğim. Ee, göstereyim dedim. Bunun olması normal yani. Evet, şu an kırk iki bin tane dosya tarandı. kırk üç bin ol-, oldu. Tamam, şu an bitti. Kapatıyoruz bunu. Bunu da kapatabilirsiniz. Bunu kabul edin. İleri. Bu kuracak şu anda. Bu DirectX'i günceller. Hani oyunda daha iyi performans için. Yanıt vermiyor düştü. Heh. Bitti. Şu, bir tane daha açılacak. Bu da e, Microsoft'un Visual C plus plus iki bin on yedi. Bu ba-, bende kurulu olduğu için galiba kuramadı ama sizde kurulu değilse kurar bunu. Kapatıyoruz. Şu, bu kendi sitesine yönlendiriyor. Hemen kapatalım onu da. Bu şimdi C hmm, masa üstüne bir direkt bir tane şey oluşturdu. Kısa yol. Buna basarak buraya gelebilirsiniz. Buna izin verin. Burası açılıyor şu anda. Hani açtığınız zaman oynayabilirsiniz ama şu an sadece klavyeyle oynayabilirsiniz. Bunun için bu ekrana çıkarttığımız dosya lazım. Nereye çıkarttım ben onu? Bir daha çıkartalım. Bunun içindeydi. Hemen şunu bir daha çıkartalım dışarıya. bir iki üç dört beş şifresi. Değiştir diyelim. Tamam, geldi. Şimdi bunu, bunu dosya konumunu aç diyelim. Nerede dosya konumunu aç? Açtık. Buradan bir geri gelip Games'ten Games'in içine atalım bunu. Buradan açalım bunu. Buradaki mouse iki joystick camı şeyini, e, gönder gönderden masaüstü kısa yol oluştur diye şey yapalım. Hemen buraya gö-, geldi gördünüz. Bunu kapatalım şimdi. Yok, kapatmayalım. İşimiz var bir dakika burada. Kapatmayacağız. Buradaki, e, Vjoy Device Gamepad şey metin belgesini kopyalayıp kopyalıyoruz. Geri geri. Bunun içine giriyoruz. Buradan Cemu'ya basıyoruz. Burada Controller Profiles var. Ee, buradaki Controller sıfırı silmesi veya siz bilirsiniz, silseniz olur, silmeseniz olur. Buraya yapıştırıyoruz bunu. Yapıştırdıktan sonra ayarlarımız tamam. Şimdi çıkıyoruz. Ha bir dakika. Şunu açıyorsunuz her girdiğinizde. Şurada geldi. İki kere tıklayalım. Buradan doğru doğru hepsi.
Doğru. Burada şu burada muhtemelen sizde i olacaktır. Bu i ise onu i'ye çevirin. E, bu İngilizler i, i'yi kullanmadığı için i, i olarak görünüyor. Onu siz i yapın. Save'e basıp çıkın. Sonra save deyip OK deyin. Burada açıyorsunuz. Evet deyip şunu kenara alalım. Options burada. Input Settings. Buradan demin attığımız şey Vjoy Device Gamepad basıp Load diyoruz. Ee, bu, buradan e, View Gamepad'e basıp Direct Input'a basıp buradan Vjoy Device'ı seçiyoruz. Load diyoruz bir daha. Burada bunlar değişti. Görüyorsunuz. Sonra bunu save deyip çıkıyoruz. Girelim. Bu ilk açılırken biraz yavaş yavaş açılır. Hani ilk başta bir kontrol ediyor. Diğerinde normal açacağınız zaman daha hızlı olur bu. Hemen biter. Ben yine durduruyorum. Bu kontrol etsin. Geri döneceğim ben. Videoyu ne kadar kısa tutarsak o kadar iyi. Evet, geri geldim. Bitmek üzere zaten, görüyorsunuz. Şu an bitti. Şimdi bu arka tarafta bu açıkken mouse iki joystick kısa basıyorsunuz. Açıldı. Gör, gördünüz. F bire basıp bunu etkinleştiriyorsunuz. Mouse ortadan gitti. Bu A tuşu için E'ye basıyorsunuz. Fail. Evet, geri döndüm. Fail olmamızın sebebi bu arkadaşa gelip e, özelliklere basıp buradan uyumluluktan e, yönetici olarak çalıştır açmamız gerekiyor. Uygula dedikten sonra tamam'a basıp bir daha açmamız gerekiyor. Açtık. Hemen F bire bastım. E'ye bastım. Açıldı. Çalışıyor şu anda. Başladık oyuna. Nintendo Present. Bir dakika, mikrofonu düzelteceğim. Hı, düzelttim. Buraya geçemiyoruz. Oyundan spoilerlar. İlk başını göstereceğim zaten. zaten. Burada birazcık F P S düşüşü oluyor. Bütün oyunu yerine yüklediği için.
Open your eyes.
Şuradan köşeden görebiliyorsunuz zaten. E, F bire basarak girip çıkıyorsunuz.
Open your eyes.
Buranın sesini azıcık kısarım ben bu arkadaşın sesini. Çok fazla bağırıyor.
Wake up, Link.
Hatta şimdi kısayım. Tamam, böyle daha iyi. Bunu Alt Enter'a basarak tam ekran yapıyorsunuz. Oyuna girdik şu anda. Geçsin şöyle şuraları. Link uyanıyor. Biliyorsunuz. Yani görmüşsünüzdür zaten buraları.
Bu yanda link. Bir dakika, kayıtta mı diye bakacağım. Evet, kayıttayız şu anda. F bire basarak yine girip çık, o açıp kapatıyorsunuz o imleci. Hani o imleci kapatmasanız oynayamıyorsunuz oyunu. Mouse'la birlikte oynayamıyorsunuz daha doğrusu. Bakalım. Gayet iyi. Gayet güzel. Şunu alalım şunu hemen. Ben buraya geçiyorum.
Take it.
Alalım.
It will help guide you after your long slumber.
E Shift C T R L kullanarak space var. E, I, J, K, L bir ve üçü kullanarak oyunu oynuyoruz. Hemen göstereceğim size. Şuraya geçebilirsek. Bura ilk başlar olduğu için birazcık şey yapıyor. Hemen geçelim buraları. Kapı falan açılacak. Ha, bir de M'yi kullanıyoruz. M ile menüye giriyoruz. Yani haritayı açıyoruz. Şöyle. Hemen. Görüyorsunuz. Harita büyük zaten. Allah. Allah. Bayağıdan beri oynamadığım için Escape'e basmaya alışmışım. E S C'ye basınca kapatıyor direkt. Tamam, şimdi çıkalım bir. Hemen. Save etsek mi? Edelim. Hemen ay. üçe üçe basarak yaptım onu. Shrine of Resurrection'da kaydettik. Return to tile screen. Zelda. üç can. bir stamina. Buradan geri çıkalım hemen. Alt Enter. Kapatıyorum bunu. Şu an açık galiba zaten biliyorum. Şurada bir yerde olması lazım. Açık değilse de bir daha açalım. Açtık, gördük. Girelim. Şu an bayağı kısa olacak açılması. Yani şu an on iki dakika oynamışım. Bak görüyorsunuz hızı. Bir dakikada <laughs> bir veya otuz saniyede açılır bu. Şimdi ortaya getireyim de daha iyi görün. Buyurun. kırk dokuz elli elli bir hemen açılıyor zaten, görüyorsunuz. Tabii bilgisayara göre de, bilgisayara göre değişir ama hani işlemcinizin birazcık iyi olması lazım. Bir de A M D kullanırsanız daha e, oyun daha iyi çalışır. Onu da söylemiş olayım. Açıldı, görüyorsunuz. F bire bastım. Hemen oyundayım şu anda. Player bir default. Buradan V A S D. Ne?
Çıkalım şunlardan. Buradan de- devam edebiliyorsunuz veya Master moda geçe- geçerseniz olabilir. Tamam. O zaman bu bölümü de burada bitiriyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi siz bilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Bu dört tane video paylaştım, beş tane. Zelda'nın içinden buldum sesleri, dosyalarını dönüştürdüm WAV dosyasına falan, onlara da bakabilirsiniz. Onu da muhtemelen şöyle şuraya bir yere koyarım herhalde. Kart çıkar herhalde. Çıkmazsa da koymamışımdır, unutmuşumdur. Unutmamasını biraz sonra yapacağım zaten editini. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Portalheads'te kalın.